Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rolls Royce 2010 2019 Rolls Royce inceleyeceğiz. Yani inceleyeceğiz diyorum. Dediğim yükleyeceğiz. Nasıl yüklendiğini göstereceğim. Şimdi bunu yüklüyorsunuz. Bekleyelim yüklenmesini. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Yükleniyor. Yüklendi. Evet, buna üstüne bir kere tıklıyoruz. Sonra buraya şu ilk şeye giriyoruz. Ya da hayır, ilk şeye giriyorsunuz. Readme'ye. Readme. Sonra bunu kopyalıyorsunuz burada. Böyleyken aşağı inip şunu kopyalıyorsunuz hepsini. Sonra işte Open V1'e geliyorsunuz. Mods, Update, Update RPF Common Data. Edit modu açıyorsunuz F6 ile ya da tıklayarak. Sonra DLC XML'ye edit diyorsunuz. Buna buraya gelip boş Enter'a basıp en sondakine şuraya Enter'a basıp size burada ne yazarsa yazsın. Buna Enter'a basıp yapıştırıyorsunuz. Sonra save diyorsunuz. Sonra oyununuzun kurulu olduğu yeri açıyorsunuz. Mods, Update, x64 DLC Packs. Bu şeyi atıyorsunuz, o klasörü. Bu gidiyor. Sonra update'e atıyorsunuz. Update için update x64 DLC Packs kısmını şuraya, buraya değil. Sonra bakın siz şu ikisini açacaksınız. Sonra yükledik. Oyunu açıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Bekliyoruz açılmasını. Gördüğünüz gibi açılıyor.
Sizinki online yoksa sizin GTA'da, orijinal GTA değilse direkt story modu açar ama ben de o ben online olduğu için online mı story mode mu diye soruyor. Ben orada story modu açacağım. Siz de menünün nasıl kurulduğunu zaten göstermiştim. O yüzden buradan direkt story moda giriyoruz. Ay, menünün nasıl yüklendiğini göstermiştim. Giriyoruz. Yükleniyor. Evet, açıldı. Arkadaşlar bu arada benim gösterip yüklediğiniz modlardan mesela biri çalışmayı, oyunu açarken çalışmayı durdurdu derse başka yüklediğiniz modlardan dolayıdır. Mod yüklemediyseniz de oyununuzda bir sıkıntı vardır. Her neyse, buraya W R I H B yazıyoruz. Enter. Rolls Royce çıkıyor zaten bu isim. Bu istediğiniz ismi yazacaksınız ikincide. Ben buraya 2019 Rolls Royce diye kaydedeceğim. Bakın geldi. Gördüğünüz gibi Rolls Royce'umuz geldi. Modifiye edelim.
How you doing, man? Hey, Lucas.
Evet. Sonra şimdi şu an modifiye ediyoruz.
Hey, what's up?
I left the item in the room of a somewhat personal nature. Yes, I suppose you could describe it as a rubber band, yes.
My new website covers all three of my careers.
What do you mean you mailed it to the airline?
What's going on back in Liberty City, eh?
Evet, Rolls Royce hazır.
Todo bien?
Tek bir şey kaldı. Bu değil. Tekerlek rengi falan değişmiyor tekerleğin. Her neyse. Bu araç add-on bir araç bu arada. Ben bu aracı da kaydedeceğim.
Nasıl yazılıyordu ya? Unuttum bir an. Bakalım. Evet, kaydettik. Aracımızın içi nasıl? Aracın içi biraz değişik. Üstte yıldızlar varmış gibi. Aracımız böyle işte. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.